Merhabalar, ben Avukat Duygu Sulhan. Bu videoda size kira hukukuyla alakalı çok detaya girmeden genel anlamda bilgi paylaşımı yapacağım. Kira sözleşmeleri her iki tarafa borç yükleyen sürekli ivazlı ve rızai sözleşmelerdir. Türk Borçlar Kanunu'nda e, kapsamlı olarak düzenlenmiştir. E, biraz tahliye sebeplerinden bahsedecek olursak, tahliye sebepleri gerek kiraya verenden kaynaklanan gerekse kiracıdan kaynaklanan sebepler olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. E, kiraya verenden kaynaklanan sebeplere girmeden önce özellikle vatandaşlarımızın yoğun olarak yanılgıya düştüğü bir konudan bahsetmek istiyorum. E, kira sözleşmesinin süresinin bitimi kiraya veren açısından tahliye sebebi değildir. Yani e, şu anda kira sözleşmesini imzaladıysak önümüzdeki sene bugün e, kiraya veren sırf bu sebeple kiracıyı tahliye ettiremiyor maalesef. Kiraya verenden kaynaklanan tahliye sebeplerini e, gereksinim sebebiyle tahliye, yeniden imar ve e, onarım sebebiyle tahliye olmak üzere ikiye ayırıyoruz. E, gereksinim sebebiyle tahliyeyi biraz açacak olursak, e, kiraya veren kendisinin, eşinin, alt soyunun, üst soyunun ve bakmakla yükümlü olduğu başkaca kişilerin gereksinimi doğması halinde bu sebeple kiracıya karşı tahliye davası açabiliyor. E, burada dikkat etmemiz gereken bir husus, gereksinim sebebiyle e, kiraya veren kardeşi için tahliye davası açamıyor. Kardeş bu kişiler arasında sayılmıyor kanunda. Ayrıca bu gereksinimin samimi ve esaslı bir gereksinim olması gerekiyor. Hakim özellikle de bu davalarda buna dikkat ediyor. Yani e, bu demek oluyor ki kiraya veren e, gereksinim dışında başka bir sebeple e, gereksinimi bahane ederek ne yazık ki bu tahliye davasını açamıyor. E, buna yönelik de kanunda kiraya veren açısından üç yıllık bir e, yasak getirilmiştir. O da e, kiraya verenin bu sebeple kiracının ev boşaltmasına sebebiyet verdiyse artık e, bu saatten sonra üç yıl boyunca kiracıdan başka birine evini kiralayamıyor ne yazık ki. E, yeniden inşa ve imar amacıyla tahliye e, davalarında e, yine önem arz eden husus e, bu onarımın e, esaslı bir onarım olması ve bu onarımın gerçekleştiği sırada kiracının kiralananda bulunmasının imkansız olması gerekiyor. E, yine burada e, imar ve onarımdan sonra e, kiracının kira hususunda, kira ilişkisinde bir öncelik hakkı bulunuyor. Bunu da e, belirtmiş olalım. Kiracıdan kaynaklanan tahliye sebeplerine geldiğimiz zaman öncelikle e, boşaltma taahhüdü dediğimiz tahliye taahhütnamesinden bahsedeceğim. E, tahliye taahhütnamesi kanunda sıkı şartlara tabi tutulmuş bir e, belgedir. Yani tahliye taahhütnamesini her ne kadar düzenleyip Bu sebeple verilen tarihte kiracıyı tahliye ettirmeye çalışsak da eğer öngörülen şartlar dahilinde hazırlanmadıysa ne yazık ki bu evrakın bir geçerliliği olmuyor. Kiracıdan kaynaklanan başka bir tahliye sebebi ise borcun ödenmemesi. E, borcun ödenmemesi için de e, birkaç tane başlık sayabiliriz. Bunları detayına ne yazık ki giremiyorum. Ancak şunu söyleyebilirim. Eğer ki kiracı e, bir kira dönemi içerisinde kiraya verene iki haklı ihtar çekmesine sebebiyet verirse kiraya veren bu sebeple kiracıya karşı tahliye davası açabiliyor. Tabii ki e, bildirim sürelerine ve dava açma sürelerine uymak kaydıyla. Başka bir şekilde de yine temerrüde düşürerek de kiracıya karşı kiraya veren tahliye davası açabilir. Burada önem arz eden husus iki haklı ihtarda bir kira dönemi içinde iki haklı ihtar çekilmesine sebebiyet verilmesidir. Eğer ki iki kira dönemi içerisinde olursa bir ihtar bir ihtar şeklinde bu şart sağlanmamış oluyor. Yine oturmaya elverişli başka bir konutun varlığı da kiracıdan kaynaklanan başka bir tahliye sebebidir. Bu ne demektir? Eğer ki kira ilişkisinin başlangıcında kiraya veren kiracının oturmaya elverişli, tabii ki aynı ilçe ve belde belediye sınırları içerisinde oturmaya elverişli başka bir konutunun olduğunu bilmiyorsa, bu bilgiye vakıf değilse e, kiraya veren e, kiracıyı bu sebeple tahliye ettirebiliyor. E, burada önemli olan husus, dediğim gibi kiracı ilişkisinin başında kiraya verenin bu bilgiyi bilmiyor olması, oturmaya elverişli başka bir konutun olduğunu bilmiyor olması gerekir. Başka bir tahliye sebebi kiralananın kiracı tarafından bir başkasına kiralanması. Aslında kiraya verenin yazılı rızası olması halinde e, bu bir tahliye sebebi olmuyor. Ancak e, kiralıya, kiraya verenin yazılı rızası olmaksızın kiracı tarafından e, mecburun bir başkasına kiraya verilmesi, dediğimiz gibi kiraya veren e, için e, bir tahliye sebebi oluyor. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Eğer daha detaylı bilgi almak isterseniz hukuk büromuzla iletişime geçebilirsiniz. Umarım sizin için faydalı olmuştur.